Hediye etme özelliği 10.08 güncellemesiyle resmen oyunumuza ekleniyor. Fakat ben bu durumla ilgili aslında hiç kimsenin konuşmadığı ama oldukça önemli olan bir detaya değinmek istiyorum. Öncelikle herkese selamlar, ben Pavu. Birkaç gün sonra oyunumuza skin hediye etme özelliği gelecek ve birçok kişi için bu heyecan verici olsa da aslında detaylarına baktığımız zaman çok da heyecanlandıracak bir şey söz konusu değil. İlk olarak hediye etme özelliğinin neleri kapsadığından ve nasıl kullanılacağından bahsedeceğim. Sonrasında ise olumsuzluklarını anlatacağım. Hediye etme özelliği yalnızca vitrindeki koleksiyonu ve koleksiyon içerisinde bulunan ürünleri kapsayacak. Vitrinin bir köşesinde hediye etme butonu yer alacak. Bu sayede istediğiniz arkadaşınızı listeden seçip gönderebileceksiniz. Hediye göndermeniz halinde alıcının ekranında hediyeyi kabul et veya reddet butonu yer alacak. Peki bu seçeneğin bulunmasının asıl sebebi sizce ne olabilir? Açıklayıcı olması için merak edilen ufak sorulara da cevap vereyim. Örneğin Smurf hesabınızda bir skin var ve bunu main hesabınıza atmak istiyorsunuz. Bu mümkün değil. Bunun dışında her gün 3'te yenilenen mağazanızdan da bir skin'i seçip atmanız mümkün görünmüyor. Bunun dışında belirli sınırlamalar olacağını da düşünüyorum. Yani sadece arkadaş listenizde ekli olan kişilerden hediye alabilir ve hediye gönderebilirsiniz. Yani direkt olarak kişinin nickini girerek bir hediye göndermeniz mümkün olmayacaktır. Şimdi bu durumun olumsuzluklarından birazcık bahsetmek istiyorum. Yani yalnızca vitrinle sınırlı olması zaten yeteri kadar olumsuz bir durum ama bir de şöyle bir tarafı var. Size hediye gönderen kişinin bunu art niyetli olarak kullanmayacağını nereden bileceksiniz? Tamam, kafanız karıştı, anlamadınız biliyorum. O yüzden detaylı bir şekilde anlatıyorum. Riot Games'in bir diğer oyunu olan LoL'de de hediye etme özelliği var biliyorsunuz ki. Fakat bu hediye etme özelliğini art niyetli olarak kullanabilen insanlar söz konusu. Bizzat tanık olduğum bir olayı anlatacağım size, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Zamanında LoL oynarken bir arkadaşım sevgilisine sürekli skin hediye ediyordu ve gerekli kart bilgileri sevgilisinde de vardı. Sonrasında bir hafta içerisinde kendi hesabından onun hesabına birçok skin atıldığını, yani kostüm atıldığını fark etti. Dolayısıyla bunu bankaya bildirdi. Kredi kartının çalındığını söyleyerek gerekli işlemlerin yapılmasını istedi. Para geri iade edildi ama yalnızca hediye atan hesap değil, atılan hesap da banlandı. Yani işin özü şu. Biri size hediye attı fakat daha sonrasında bu hediye atma işlemini kendisinin gerçekleştirmediğini bildirdi. Bu durumda ne olacak? Veya farklı bir açıdan bakalım. Sizin içerisinde VP bulunan hesabınız çalındı ve çalan kişi kendini arkadaş olarak ekledikten sonra kendine skin hediye etti. Siz hesabınızı geri aldıktan sonra böyle bir işlem gerçekleştirildiğini fark ettiniz ve bunu bildirdiniz. O zaman ne olacak? Tahminimce şu şekilde olacak. Arkadaş listenizde minimum mesela 2 aydır ekli olan birine hediye gönderebileceksiniz. Ama yine bu da çözüm değil. Yani biri hesabınıza girdikten sonra bütün VP'yi ekli olan arkadaşlarınıza dağıtabilir. Bir seçenek daha söylüyorum size. Zamanında sevgili olduğunuz birine sürekli skin attınız. O da size skin attı. Fakat sonra ayrıldınız.
Ayrıldıktan sonra da bu kişiye bir skin hediye ettiniz. Ve bu işlemi ben gerçekleştirmedim diyerek bankaya bildirdiniz. Sonra hop bank. Bu arada ben bu seçenekleri size fazlasıyla arttırabilirim. Yani küçük yaştaki biri ailesinin kredi kartını kullanarak yaptığı bir alışveriş sonucu banlanabilir. Herhangi bir içerik üreticisi bir takipçisinden gelen hediyeyi kabul edebilir. Daha sonrasında bununla ilgili bir sorun yaşayabilir. Dolayısıyla bu hediye etme özelliğini bilinçli bir şekilde kullanmak çok önemli. Umarım ne demek istediğimi size net bir şekilde anlatabilmişimdir. Bu küçük bilgiyi verdikten sonra kaçıyorum. Bu hafta bu arada Breach'in hikayesi gelecek. Takipte kalmayı unutmayın.